Galatasaray'da Falcao ve Mustafa Muhammed çift forvet oynar mı? Şimdi Serdar Sarıdağ, birçok Galatasaraylı bu puan kaybedilen maç özelinde Galatasaray'da iyi görünen tek şeyin Falcao'nun dönüşü olduğunu düşünüyor. Bu soruyla birlikte sana Falcao'nun da performansını sormuş oldum.
Oynayabilirler.
Muhammed'in de cezası bitti.
Evet, yani Muhammed'in Falcao'ya göre daha fazla defansif yönü de olduğu için oynayabilirler. Güçlü bir oyuncu. Stoperleri yoran bir oyuncu. Fenerbahçe maçında Serdar Aziz'e karşı oynamıştı değil mi?
Hı hı.
Serdar Aziz'i yordu ya. Ben Serdar Aziz'i bu kadar yoran forvet görmemiştim.
Evet.
Çok güçlü.
Güçlü. Dolayısıyla burada Falcao'nun işini de biraz daha kolaylaştırır. Olur. Yani oynar. Mutlaka oynatır.
Şimdi Belhanda ile ilgili de konuşalım isterseniz. O maçın ardından yaptığı açıklamalar çok ses getirdi. Bugün de bu açıklamalarla ilgili yeniden o ifadelerini biraz daha tercüme etme gereği duydu ve yanlış anlaşıldığını söyledi. Hemen o Belhanda'nın açıklaması da ekranda. İşte röportajla ilgili söyledikleri. Dünkü röportajım sırasında başkan, başkan yardımcısı veya yönetim kurulu hakkında konuşmadığımı açıkça belirtmek isterim. Sahaya daha çok bakım yapılması gerekliliğiyle ilgili stadyumdan sorumlu insanlara yönelik konuştum. Sadece daha iyi koşullarda oynayabilmemiz için söylediklerimden dolayı yanlış anlaşıldım. Çevirmenimiz de bunun yapıcı bir mesaj olduğunu anlayarak çevirdi. Galatasaray'ın tüm yönetimine saygı duyuyorum ve kulüpteki herkesle iyi bir ilişkim var. Hani bize değil zemine baksınlar ifadesi çıkmıştı o söylediklerinden birazcık. Onun üzerine böyle bir düzeltme açıklaması yaptı diyelim.
İlk açıklaması nasıldı?
Maçın ardından,
Ben hatırlıyorum da yani çimle, zeminle ilgili konuşuldu.
evet, maçın ardından yaptığı açıklamaydı. Yani hani bu,
Onu da kelimesinin kelimesine getirebilirlerse çok daha sağlıklı olur bunun şeyi.
evet, isteyelim getirsinler. Yani bizim performansımızda evet bir öyle gibi durdu ki bu açıklamayı yapma gereği yoktu.
İlk okuduğumda ben yönetimi eleştiriyor diye düşündüm. O yüzden.
Yani bizim performansımızla ilgili vesaire değil.
Ben de öyle düşündüm.
Hani zemine bir şey yapsınlar anlamında söylüyor ki uzun zamandır bir zemin sıkıntısı var Galatasaray'ın stadında.
O kulübün resmi hesabın, sosyal medya hesaplarını maç günü stadı paylaşması, zemini paylaşması üzerine yaptığı bir açıklama olduğunu biliyorum.
Hı hı.
Ve orada ama ben de okuduğumda sosyal medyada ve gazetelerde evet yani yönetimi eleştirmiş bu konuda. Bunu da hani yönetimi vay yönetimi nasıl bu şekilde eleştirirsin diye bir şey olmadım ben. Bir oyuncu bunu söyleyebilir. Hani zemin kötü. Nasıl oynayalım bu zeminde? Şimdi ne dedik?
Ya şöyle bir ifade vardı.
Gedson Fernandes
Yani Instagram'da, Twitter'da vesaire ne yazıldığına bakmasınlar. Zeminin, stadın bakımıyla ilgilensinler.
Ne yazıldığına bakmasınlar.
Evet.
Evet. Ben ilk başta yönetim anladım açıkçası.
Mehmet Emin Uluç.
Şimdi
Evet, maçtan sonra söyledikleri de şimdi tam olarak kelimesi kelimesine geldi. Okuyalım. Zeminin bizi etkilediği çok açık ama biz Galatasaray'ız. Galatasaray yöneticilerinin bir çözüm üretmesi gerekiyor. Biz futbolcular olarak pas oyunu oynuyoruz, al ver yapıyoruz. 7/24 sosyal medyada zaman geçirmek yerine bu sorunu çözmeleri gerek. Sahaya, sahada olup bitene odaklanmak zorundalar. Biz sadece oyuncuyuz. İyi oynayabilmemiz için en iyi koşulların sağlanması lazım. Antrenman yaptığımız yer Florya Stadyum'dan çok daha iyi durumda. Florya'daki saha buradan daha iyi. Bu normal değil. Artık dünyanın en iyi bahçıvanını mı bulurlar? Ne yaparlar bilmem ama bizim daha iyi bir oyun sunabilmek için daha iyi koşullarda olmamız lazım. Bu hiç normal değil. Yani ağırlıklı olarak zemini eleştiriyor.
Girişte yönetici var. Girişte yöneticilerle ilgili konuştuğu için evet.
Ya şimdi böyle şöyle belki şöyle döndük.
bir daha oraya dönebilir miyiz en başına? Bak.
Yani yöneticilerin bir çözüm üretmesi gerek.
Evet bak, yöneticilerin bir çözüm üretmesi dedikten sonra alttaki her şey o cümleyi bağladığından dolayı ben öyle düşündüm.
Bak büyük ihtimalle şöyle.
Niyeti öyle olmayabilir. Bak kalbi öyle söylemiyor olabilir, doğru.
Evet.
Ona bir şey demiyorum. Belhanda'nın ikinci açıklamasını doğru buluyor. Saygıyla karşılıyorum. Ama orada yöneticilerin ifadesi olduğu için evet.
Yani işte sosyal medya, az önce de söylediğim gibi hani Twitter'a, Instagram'a vesaireye bakmasınlar, zemine baksınlar ifadesi yönetim üzerinden anlaşıldı.
Ya Galatasaray yöneticilerinin derken oradan büyük ihtimalle işte stat'tan sorumlu kimse onlar ilgilensin. Ama şu var, haklı olduğu nokta kesinlikle stat zeminlerimizin, sadece Galatasaray stadından bahsetmiyorum, Türkiye'nin genelinde böyle bir sıkıntı var. Ha şu da var işte pandemi şartlarında sıkıştırılmış program efendim çok fazla maç oynanıyor sık sık, sahaların işte dinlenme süreleri, o zeminin bakım süreleri falan onların da etkisi vardır vesaire. Ama şunu da kabul etmiyorum. Ya Belhanda bir baksın. Mesela kendi performanslarını otursun, izlesin. Sanki bu adamların hepsi Maradona. Sanki efendim Barcelona'nın zirvedeki o tik-taka futbolu oynanıyor. Rakipler de kendisini çok seviyorum. Hani teşbih hata olmaz diye söylüyorum. Recep abiden kurulmuş. Bizim Takoz Recep diyelim tırnak içinde.
Hı hı.
Sanki bütün herkes o tarz oynayan futbolcular. Öbür tarafta da bir Maradona 11'i. Maradona 1, Maradona 2. Abi siz de oynamıyorsunuz yani, gözünü seveyim.
Bu arada Belhanda'nın takımdaki geleceği de hala belirsiz.
Ya Belhanda geldiği günden beri belirsiz. Yani bir iniyor bir çıkıyor. Adamı tam gönderelim diyorsun, geliyor bir gol atıyor. Efendim bir asist yapıyor. Sonra 3 hafta yok. Sürekli ağzına bir bal çalma. Ama ısrarla Galatasaraylılar, sevgili Galatasaraylılar ısrarla bana şey kıskandığın için. Niye kıskanayım kardeşim ya?
Kıskandığım falan yoktu. Şunu anlatmaya çalıştık. Fenerbahçe bu adamı istedi. Hem Belhanda hem Feghouli istedi. Sonra Galatasaray'a geldi bu adamlar. Fenerbahçe transferleri gerçekleşmedi. Belhanda'yı o zamandan beri biliyoruz. Belhanda hep böyle bir oyuncuydu. Belhanda zaten bu kadar sert inişleri çıkışları performans anlamında olmasaydı, hep belli bir seviyede kalabilseydi kariyeri çok farklı yerlere gidebilirdi. Buydu. Ve bugün de yaptığı açıklamalar, ona sallamış buna sallamış, ben işin orasında değilim. Ben Belhanda'nın oynadığı futbolla zemin konusunda çelişkilerim var. Evet, mümkün olsa bütün stat zeminleri çok daha güzel olsa da o zaman da derim ki Belhanda bak zemin düzeldi ama sen düzelmedin derim. Çünkü Belhanda'nın oyun karakterinin bana verdiği mesaj bu. Zeminler düzelebilir de Belhanda'nın düzeleceğine bu saatten sonra inanmıyorum maalesef.
Yönetimden bir tepki almış mıdır Belhanda, Serdar Sarıdağ bu açıklamadan sonra? Yani bu açıklamanın sebebi <laughs> o olabilir mi?
İkinci açıklamada ya bence o sosyal medyada baktı çok konuşuldu bu konu. Onun üzerine açıklama yapmıştır diye düşünüyorum. Yani yönetim kulağını çekti mi?
Ama diyor ki biz diyor sosyal medyaya bak, hani bakmasınlar diyor. Kendisi de o zaman kendiyle çelişmeyecek.
Benim dediğim onun kendisiyle çelişiyor. Yani belki öyle de düşünmüyor olabilir. İki ihtimal var. Ya sosyal medyada çok konuşuldu. Yönetimin üzerine hani çok haksızlık içeren haksız eleştiriler gittiği düşündü. Ya da kulağa çekildi. İki ihtimal var. İkisinin de olma ihtimali var. Yani yönetimden biri ya bu bizim çocuk niye böyle konuştu falan demiş olma ihtimali de var.
Yani bir de şimdi yabancı dil ifadesi, çevirisi vesaire o da karışıyor. Bazen söylemek istemedikleri şeyler çevriliyor.
Bir şey söyleyeyim mi tercümanlarla ilgili?
Ki Galatasaray'ın tercümanı gerçekten herhalde zirveye yazarız yani.
Bak, Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor, Beşiktaş gibi büyük takımlardaki tercümanlar çok önemli adamlardır. Siz sanıyor musunuz bir yabancı futbolcunun ne dediğinin tamamını hocaya çevirdiğini veya hocanın ne dediğinin tamamını futbolcuya çevirdiğini sanıyor musunuz?
Tabii canım onlar
Bence arada yönetim, bak onlar yönetimin adamlarıdır. Arada nüanslar vardır, dengeler vardır.
yani dili genelde İngilizce'de mecbur çeviriyorlar çünkü çoğumuz anlıyoruz ama
Tamamını çevirmezler bazen. O yüzden burada tercüman şey değil. Yani belki çok daha yumuşatılmış bir şekilde onu söylemiş de olabilir.
şimdi tabii biz bu konuyu konuştuğumuzda Belhanda konusunu konuştuğumuzda Boyd'un açıklamalarını niye konuşmuyorsunuz gibi mesajlar geliyor. Hemen konuşalım, gelelim o konuya da. Boyd'un bu karşılaşma sonrasında kullandığı bir cümle çok dikkat çekti. Bu maç, evet bu maçta Beşiktaş'ın önemli bir maçtı.
Beşiktaş'ın çok önemli bir maçtı. Boyd Beşiktaş'ın futbolcusu mu?
Evet.
Evet.
Kiralık orada.
Tamam.
Şimdi Boyd'un, yani bunu Boyd değil de Ali Veli Mahmut falan dese sıkıntı. Tamam adam yani böyle bir şey işte rakipleri kutuplaştırıyor, şudur budur. Oradan bakarsan tamam haklılık payı var. Fakat Boyd'un kültürü ne? Bizden farklı bir kültürü var.
Evet.
Şimdi bunlar düz düşünüyor. Adam diyor ki Beşiktaş'ın futbolcusuyum. Hem kiralık oynadığım takımım kazandı. Hem de bonservisim elimde olan takımım kazandı. Şimdi burada sorun ne biliyor musun? Beşiktaş'ın Sivasspor'la maçı var mı? Var. Boyd orada oynayacak mı? Evet. Sözleşmede oynayamaz maddesi yok diye biliyorum. Oynayacak. Ama Boyd nasıl oynayacak? Soru işareti oldu şimdi Galatasaraylıların kafasında veya Fenerbahçelilerin kafasında. Neyse ne. Bence de Boyd Galatasaray'a karşı nasıl oynadıysa öyle oynar.